Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Şükür 14 Mayıs'ta oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Oyumu hangi partiye vereceğim?
Evet.
Çok iyi bir soru. Reis varken kime verilir oy?
Bilmem, AK Parti dedin.
AK Parti. Şimdi AK Parti dese ki Libya'dan askeri çekiyorum, oradan askeri çekiyorum. Sizin dediğinizi yapıyorum Amerika'ya, dolar düşer 15 liraya.
Düşer mi?
Düşer tabii.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Ha, ah. Bizi 70 senedir uyuttular, uyuttular.
Merhaba. Evet.
Doğalgazımızı bulduk. Erdoğan.
Sen öyle bir tablo çiziyorsun, ben
Erdoğan dünya lideri. Başka lider yok.
Abi sen öyle bir tablo çizdin ki kendimi İsviçre'de zannettim. Dedi ki sorunlarımız var ama muhalefet bana güven vermiyor. Yine Erdoğan dedi. Sen öyle bir tablo çiziyorsun ki ben acaba nerede yaşıyorum?
Muhalefet güven vermiyor. Muhalefet güven vermiyor.
Onu söyle.
Bak dedikleri bir gün dedikleri bir gün dediğini tutmuyor.
Onu söyle ama ülkede sıkıntı da var yani.
Ülkede sıkıntı var.
Eyvallah.
Dünyada var.
Doğru.
Bir bizde değil, dünyada var. Ama ne yapacağız? Yani sıkıntı var diye ülkemizi mi bırakacağız?
Ukrayna'da savaş var. Enflasyon %16 diyorlar.
Ha.
Bizde savaş yok %85. Buna ne dersin?
Ya olsun, önemli değil. Onlar bunlar önemli değil.
Ya nasıl önemli değil? Kira önemli değil, daire önemli değil, ayakkabı önemli değil. Bir pantol 500 lira olmuş.
Ya Türkiye'nin yaptıklarını niye demiyorsun?
Yani yapma sen de.
700 baraj yapılmış, üniversiteler yapılmış, köprüler yapılmış, havaalanı yapılmış, o yapılmış, bu yapılmış.
Orada diyor.
Bunları hiç konuşmuyorsunuz. Patates pahalandı. Pahalandı.
Halkın parası ne yaptı? Benim paramla yaptı.
Eskiden de ben para verirdim. Eskiden ne yapılmıyordu?
Yapılmıyor muydu?
Kılıçdaroğlu diyor, havaalanında geçiler mi yayılacak diyor.
Her tarafta.
Bak virüste nasıl hastanelere diyordu. Bu kadar hastane ne olacak? Hastaneler şimdi nasıl lazım oldu?
Abi bence bütün partileri kapatalım, tek AK Parti olsun. Hiç gerek yok.
Yok gerek, muhalefete de gerek var ama iyi muhalefet olacak. Her şey kötü demeyecek. Hükümetin yaptığı iyi şeylere iyi desin.
İyiye iyi, kötüye kötü.
İyiye iyi, kötüye kötü desin.
O zaman inanıcı olur.
Hah, teşekkür ederim. Ama bunu yayınla.
Yayınlarım. Efendim hoş geldiniz.
Çok sinirlendik abi. Gel sen bana sor, ben söyleyeyim. Ben de ona kayacağım.
Merhabalar.
Evet.
Efendim biraz önce gördünüz, oyunuzu kime verirsiniz?
Kılıçdaroğlu'na tabii ki.
Ülkemizde güllük gülistanlık dedi. Barajlar var, yol var, köprü var. Sinirlendiniz. Ne diyeceksiniz?
Abi insanların şimdi ben hemen söylüyorum.
Amcaya cevap verin.
Bir kere amca o kadar yanlış düşünüyor ki çünkü gençlerin önünü tamamıyla kapattınız. Ben adalet öğrencisiyim. Adaletin ağası ülkede dahi yok. Anayasaya asla bir uygunluk maddesi dahi yok. Hiçbir şey bilmeden bu kadar insan kalkıp cahilce konuşabiliyorsa bunun sebebi de bizim başımızdaki insanlardır. Çünkü okumayı kapattılar. Biz yüz yüze şu an okuyamıyoruz. Niçin? Aslında okulumuz açık. Biz kantine gidip derse giriyoruz. Oysa ki biz okula para veriyoruz. Öğrenciler niçin var ya? Öğrenmek için. Biz ülkenin başına geleceksek insan olarak
Oluyor, her şey öğrenci de eğitimli.
çünkü gençler onlar için başarı değil. Onlar için korku. Çünkü gençler her şeyi görüyor. Ama insanlar asla hiçbir şey görmüyor. Çünkü cahilsiniz. Çünkü cahil yapan net.
Yönetemiyor mu Erdoğan?
Yönetemiyor.
Baraj, yol, köprü, İHA, SİHA yaptık diyorlar.
Asla yönetemiyor. Yaptıkları okey yapıyorlar ama herkesin verdiği vergilerle yapıyorlar. Halktan aldıkları depremler için dün sel oldu, insanlar yine öldü, yine depremler. Nerede bu insanlar? Nerede bu alınan paralar? O zaman insanları taşısınlar, insanlara ev açsınlar. O saray dedikleri yere insanları koysunlar. Bizim öğrenci yurtlarımıza değil.
O zaman bu haksızlık oluyor. Çünkü buna yaşamak denmiyor.
Saraydan, yurttan değil saraydan vazgeçsinler diyorsun.
Tabii ki. Niye geçmeyecekler? İnsanlar için sonuçta vatandaşlar bunları devletin başına getiriyorsa devlet de vatandaşlar için bir şeyler yapmalı değil mi?
Öğrencinin kendini görsün.
İyi yapmalı ama kötü yönde değil. Bizi kötüye yoruyorlar. Benim için sonuç bu. Yani Kılıçdaroğlu'na veririm, AK Parti'ye kesinlikle vermem.
Peki ekonomide, hukukta.
Türkiye çok bok bir yere gidiyor. Yani Türkçesi bu. Çünkü Türkiye diye bir şey kalmayacak.
Öyle mi?
Tabii.
Sorduğumuz zaman kafeler dolu, lokantalar dolu, arabada sıra var, evde sıra var diyorlar. Türkiye'de fakir yok, zengin, herkes zengin diyorlar.
Kimse zengin değil. Ben bugün bir telefon almaya kalktım. 3 gündür bunun hesabını yapıyorum nasıl alacağım diye. Bu insanlar çalışıyor. Evde 3 kişi yaşıyor, 3 kişi çalışıyor. Bir mutfak gıdasını yapamıyorlar. Neden? Salatalığın kilosu 40 lira. Haberleri var mı? Orada oturduğu yerde onları alıp yemek kolay. Niye?
Ama dün biri benim atölyem var dedi. Haftalık 5000 lira veriyorum, makinacı yok dedi. Aylık 20 bin lira 5 güne. Çalışmıyor insanlar dedi.
İnsanlar iş beğenmiyor çünkü geçimini zaten sağlayamıyor. Okuyanlar iş bulamıyor. Neden? İş yok.
Nereye varacak? Bu ülke nereye gidiyor?
Ülke dediğim gibi çok iğrenç bir yere gidiyor. Yani Türkiye'de bir şey kalmayacak zaten.
Ben CHP'ye vereceğim.
Cumhurbaşkanı. Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kadıköy ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize 14 Mayıs genel seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Değerli dostlar, henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup nereden bizi izlediğinizi yorumlar kısmına yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Bu videonun devamını kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'de izleyebilirsiniz. İlk kez sadece o kanalımızda yayınlanacak. İyi seyirler. 4 Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidecek. Oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Valla şu anki mevcut iktidarın karşısında kim varsa ona oy vereceğim ben. Direkt.
CHP'ye o zaman en büyük parti vermek istersiniz.
Yani şu anki hükümet dışında her şeye verebilirim ya. Hani kesinlikle fark etmez.
Bir tane söyleyeyim şimdi biz anket yazıyoruz ya.
CHP.
CHP. Efendim.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Neden AK Parti?
Şimdiye kadar yapılanlar ortada.
Eyvallah. İkametimiz neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
Erenköy.
Öncelikle teşekkür ederim durduğunuz için. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Türk vatandaşıyız değil mi efendim?
Evet ama biz Fransa'da kalıyoruz.
Eyvallah, sıkıntı yok. 14 Mayıs'ta oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Tabii ki de AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bir lider. Onun karşısında hiç kimse duramaz.
Türkiye'de... Peki siz Türkiye'de 5,5 lira ya da 8 lira asgari ücret alsanız yine Erdoğan'a verir miydiniz?
Evet.
Oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim? Gene CHP'ye.
CHP'ye vereceğim.
Peki. Vereceğiz.
CHP'ye vereceğim.
CHP. Peki
Öncelikle devletimize, milletimize inşallah hayırlısı olur.
İnşallah evet.
Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve Atatürkçü bir kimliğimizle milliyetçi gençler olarak Muharrem İnce diyoruz abi.
Memleket Partisi.
Memleket
Memleket Partisi.
Muharrem İnce.
Evet.
Neden efendim?
Her şekilde bize uyuşuyor fikirleri, düşünceleri.
14 Mayıs'ta oyunuz hangi parti efendim?
Memleket Partisi, Muharrem İnce.
Ama ben Rusya'dan geldim.
Oyumuzu hangi İstanbul TV. Seçim var, oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Genel seçimde.
Kılıçdaroğlu.
CHP.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki Cumhurbaşkanı AK Parti'ye.
AK Parti'ye.
Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
İyi Parti.
İyi Parti. Genel AK Parti'ye.
Erdoğan'a vereceğiz. Evet.
İkametimiz neresi efendim?
Sultanbeyli.
Valla oyumuzu kime vereceğimizi çok da belirtmek istemiyorum ama yani artık değişim zamanı geldi, ona inanıyorum.
O zaman kararsız yazacağız.
DSP'ye.
DSP.
Evet.
Tamam.
MHP, MHP.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Selu Başkan.
HDP'ye.
HDP.
CHP'ye.
CHP.
Valla ben 6 kişi bir araya gelip bir tane adam doğru dürüst koyamadılar. Yani
Kılıçdaroğlu koydular işte.
efendim şöyle bir şey var. 2001'de 2000 yılında durum kötüyse insanlar ne yaptılar? Ben geliyorum dedi. Ben bunu bunu yapacağım. İnsanlar oy verdiler. Yani bunu bunu yapacağım diyen var mı? Yok.
Diyor ben Kemal geliyorum.
Ben geliyorum demeyle bu işler olmuyor. Her şey güzel olacak dendi. Hiçbir şey güzel olmuyor.
Oy hangi parti efendim?
Devam efendim.
AK Parti'ye.
Evet.
Cumhurbaşkanı 14 Mayıs genel seçiminde oyunuz hangi parti olur?
CHP. CHP olur.
Şimdi hangisi Türkiye için hayırlıysa ona verelim. Türkiye'mizi düşünen iyi bir yenilim olsun tabii, iyi bir iktidar olsun.
Oyumu abi HDP'ye veriyorum ben, Demirtaş'a.
İkamet neresi efendim?
İkamet Maltepe.
Belli belli. Kime vereceğim ben? Kılıçdaroğlu'na.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Kılıçdaroğlu başka bir şey mi? Evet tabii ki.
Peki Cumhurbaşkanı AK Parti'ye.
Reise veriyorum. AK Sultanbeyli.
İkamet neresi efendim? Sultanbeyli.
Mevcut partiye vermeyeceğim.
Eyvallah.
Bir partiye vereceğim ama onu...
Söylemek ister misiniz?
Yok, söylemiyorum.
Var oyu kime vereceğiz?
HDP abi.
Halkların Demokratik Partisi'ne verirsiniz.
HDP abi.
HDP. Bizim videolar denk geldi mi YouTube'da size İstanbul TV?
Abi denk geliyor, görüyorum.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Onu söyleyemem.
Kamera nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hiç YouTube'da bizim videolar denk geldi mi size acaba?
Denk geldim. Bayağı da izledim.
Nasıl
İzliyorum bayağı.
İyi miyiz, kötü müyüz?
Gayet güzel.
Çok teşekkür ederim.
Gayet hoşgörülü.
Efendim 14 Mayıs'ta sandığa gidiyoruz. Oyu kime vereceğiz? Genel seçimde.
Ben CHP vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Yani kısacası ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Eyvallah.
Tabii ki atamızın partisine vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Herhalde canım.
Peki.
Ben CHP'liyim, CHP, Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi. Peki
Ya söylemiyorum.
Hangi partiye vereceğiz?
AK Parti.
AK Parti. Cumhuriyet Erdoğan'ım.
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Bak, kentsel dönüşümde bireysel kişinin haksızlığa uğradığını kim korursa ona verir.
Efendim bıyık, evet bıyık karizma.
Nasıl?
Bıyık gözlü karizma nasıl?
Yok öyle karizma marizma bende yok. Benim adım Ali abi yok bende.
Ne diyeyim? Ali Çakmak.
Abi Ali Çakmak.
Tamam, Sayın Ali Çakmak nasılsınız?
Sayın yok.
Ali Çakmak düz.
Ali Çakmak düz komandolu yok bende. Düzdür komandoludur, böyle bir şey yok.
Tamam, Ali Çakmak.
Ali Çakmak.
14 Mayıs'ta oyu kime vereceğiz Sayın Ali Çakmak? Pardon, Ali Çakmak.
Kim? Evet, ben oyumu ben bugüne kadar hiç oy kullanmadım. Ömrümde 2 sefer oy kullandım. Ben 65 ya 66 yaşındayım.
Niye vatandaşlık görevini yapmadınız?
Haydi ben vatandaş değilim. Bu vatandaşı, bu ülkenin vatandaşı, hiçbir ülkenin vatandaşı olmak istemiyorum. Hepsi mafya, çete, namussuz. Birisi birisinden namussuz.
Uçaklarla eroin, kokain getiriyorlar. Gemilerden kokain getiriyorlar.
Şimdi ne yapacağız? Oyu kime yazalım? Oy.
Oy yok bende. Oy da yok, oysuz da yok. Doy da yok. Yok, ben de bir şey kabul etmiyorum ben.
Peki Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Haydi. O da onun oğlu, o da onun oğlu. İkisi de bir.
Ne yapıyorsun? Ne olacak?
Ya gider de gelmez, gider de gitmez, o da gider, o da gider.
Devam ki.
Ali gelir. Ali. Ali biliyorsunuz, Ali, Ali.
Yok.
Bir tane Ali vardı. Herkes Ali'ne gidiyordu ya.
Hangi Ali?
Ali. Ali'dir işte. Ali diyorlar ya, Ali.
Evet.
Ha.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kılıçdaroğlu'na verip geçeceğim.
Peki Cumhurbaşkanlığı oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Çok AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Reise.
Peki ikamet neresi efendim? Nerede oturuyorsunuz? Hangi ilçede?
Ataşehir'de.
Erdoğan.
Erdoğan'a mı verecek?
Evet. Efendim?
Nerede oturuyoruz?
İstanbul'da oturuyor.
İlçe? Kadıköy mü?
Okmeydanı.
Daha gidiyoruz. Oyumuzu kime vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi. Peki uçurduk diyorlar.
Her şey Oldu. Ne? Tabii tabii, altımızdaki bütün adımlarımızı uçurdular. Yürüyecek asfalt bırakmadılar. Havada gidiyoruz çünkü aç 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 kanına. Ha?
Yürüyecek asfalt mı bırakmadılar?
Yok, yok asfalt değildi.
Diyorum.
Ya bırak Allah'ını seversen, cebimizde var mı?
Diyorum.
Cebimizde var mı? Lokmamızda var. Lahmacun 80 lira olmuş ya. Ayıp ya.
hain olmayın bu kadar. Hain olmayın.
Hain sizsiniz.
Ya bırak.
Bırak, hain sizsiniz ya. Bırakın. Boşu boşuna körü körüne takım.
Alakası var ya.
Abi lahmacun
kim düzeltecek? Kim düzeltecek?
Bu böyle miydi ya?
Kılıçdaroğlu.
Lahmacun 80 lira.
Düzeltecek tabii. Lahmacunun fiyatı ne? Bana bir tane çay ısmar.
Hayret şey.
Millet rakı ısmarlıyordu, rakı.
Ha sen rakıcısın tamam, biliyorum, belli oluyor.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
14 Mayıs'ta ülkemiz sandığa gidecek nasip olursa.
Evet.
Hangi partiye oy vereceğiz?
AK Parti başka var mı ya?
Neden AK Parti efendim?
Ya görmüyor musunuz bu kadar yapılan, bu kadar hizmet.
Biz konuşalım diye
Tamam görüyoruz. Evet.
Sırf konuşmak için soruyorum.
Ben bu İstanbul'da susuzluğu da yaşadım.
Evet.
Küvetlere su doldururduk. Banyo yapamazdık, affedersiniz. Hanımlarla kardeş olmuştuk.
Evet.
Yani biz bunları yaşadık ya. Tayyip Erdoğan geldi Allah.
Efendim diyorlar ki ilk 10 sene çok güzel yaptı ama 4 yıldır yapamıyor.
Ya çevremiz hain dolu.
Hain.
İçimiz hain dolu.
Peki ikamet neresi efendim? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Rize'de, İstanbul'da oturuyor. Ümraniye'de şu anda.
Selam.
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
İkamet neresi?
Gaziantep.
Tayyip Erdoğan.
Peki daha var. İkamet neresi?
Kılıçdaroğlu.
CHP. Peki Cumhurbaşkanı?
Valla öyle bir çaresiz kalmış durumdayız ki yani seçeneklerin hiçbirini aslında istemiyoruz. Yine Tayyip Erdoğan'a.
AK Parti. Evet. İkametimiz neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
Ataşehir'de oturuyorum.
Ataşehir.
CHP.
Vereceğiz efendim.
Muharrem İnce.
Ülkece sandığın başına gidiyoruz. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz gene seçim?
AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan.
Neden AK Parti efendim?
Memnunum.
İkamet neresi? Hangi ilçe?
Amasya.
Oyumuzu hangi partiye?
Başka parti mi var? Cumhuriyet Halk Partisi.
36 tane parti vardı, evet, CHP.
Genel seçime.
Evet.
Daha günü vardır, acelesi ne ki?
Mesela yarın olsa biz bir anket yapıyoruz da.
Yok.
Kararsız.
İçim kaldı, içimde kalsın.
Eyvallah. Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Ne vereceğiz?
Demirtaş'a.
HDP. Neden HDP abi?
HDP.
İkamet neresi? Nerede oturuyorsun?
İstanbul'da.
İlçe.
Üsküdar.
AK Parti.
AK Parti. İkamet neresi abi?
Giresun.
Giresun. Genel seçimde.
Abi bir ülkede Rio'da şey yapmışlardı. Bir maymuna 400 bin oy çıkmış. Türkiye'de benzer bir olay bekliyorum ben.
Öyle mi?
Evet.
Ne anlamalıyım bunda? Bir maymuna 400 bin oy çıkıyor. Charlie'ye diyelim.
Ben oy veremiyorum abi. Allah'tan ki veremiyorum. Her türlü üzülürdüm.
Erdoğan tabii.
Erdoğan. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ben HDP'liyim.
Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
İkamet neresi efendim?
Ataşehir.
Ataşehir.
Genel seçimde Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Hiçbir oyun vermeyeceğim.
Neden? Sen vermesen ben vermesem nasıl yönetileceğiz?
Hiç kimseye oyun vermeyeceğim abi.
Nasıl olacak? Çözümü var mı? Komünizm mi gelsin?
Yani sandığa gitmeyeceğim.
Gelsin? Şeriat ne gelsin? Neyle yönetilelim? Tam oy vermeden anladım. Formülünü söyle. Nasıl yönetileceğiz?
Vallahi ne diyeyim abi?
O yok.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Kemal Kılıçdaroğlu.
He.
Ülkemiz için hayırlısı olsun ya.
Peki Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hayırlısı olsun.
Ben Kılıçdaroğlu, CHP.
Reise, başkomutanımız tabii.
İkamet neresi? Nerede oturuyorsun?
Fransa'dan geliyoruz biz, Avrupa'dan.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.